Merhaba, bugün 19 Ağustos Güneş Merkür'le kavuşum yapıyor ve güne başlıyoruz. Güneş'in Merkür'le kavuşum yaptığı transit düşünme, iletişim ve kısa mesafeli seyahatlerinize odaklanıyor. Zihinsel uyanıklık, hızlı düşünme, uyum sağlama ve merak getirir. Mahallenizde, kardeşlerinizle, okullarda ve internet üzerinden kişisel etkileşimin artmasını bekleyin. Bu yüzden birçok randevu, yazışma, toplantı, sosyal aktivite, işlenecek yeni bilgiler ve alınacak kararlarla yoğun bir dönem olacak. Fikir paylaşmak, plan yapmak, alım satım yapmak, pazarlık etmek ve yeni insanlarla tanışmak için iyi bir zaman. Ay Jüpiter ile üçgen açı yapıyor olacak. Şanslı birkaç saat yakaladınız. Ertelediğiniz konuşmaları yapmak için bu saati kullanabilirsiniz. Çevrenizdeki insanlarla dostça ilişkiler içinde olacağınız bu saatlerde onlara ayna olabilirsiniz. Başkasına yapacağınız yardımı aslında kendinize yaptığınızı görebilirsiniz. Hayatın farklı yönlerine eğilebilir. Yaşamın gerçeklerini araştırmaya ilgi duyarsınız. Bedensel ve duygusal tecrübeler yaşayabilirsiniz. Venüs Jüpiter ile kare açı yapıyor olacak. Bugün dikkatsiz olabilirsiniz. Aşk hayatınızda pohpohlanmak, ilgi görmek istersiniz. Ayrıca aşk hayatınızın olmadığı ve bu koşulların sizi sınırladığı için bir daha da bu tarz şeyler olmayacağını düşünmeye başlayabilirsiniz. Hayatı kaçırdığınızı düşünebilirsiniz, sınırlandığınızı veya sevginizin hafife alındığını hissedebilirsiniz. Bu dönem elinizdekiyle yetinmez, daha fazlasını istersiniz. Şansınıza fazla güvenip talihinizi zorlamayın. Aşırı müsrif olacağınız bugün savurganlıktan uzak durmalı ve paranıza sahip çıkmalısınız. Ardından Ay Mars ile üçgen açı yapıyor. Her zamankinden daha fazla güven ve cesaret duyabileceğiniz kapasitenizde var olan özellikleri rahatlıkla ortaya koyup uygulayabileceğiniz bir zaman. Hemen fiile geçmeye hazır bir telaş hissedersiniz. Konuşmalarınızda harekete geçirebilecek tarzda olur. Bu transitte bir projeye başlayabilirsiniz. Ancak bu etkinin sadece birkaç günlük olduğunu unutmamalı. Uzun bir çalışma gerektirecek işe girişiyorsanız da bunu dikkate almalı ve sonrası için istekli olup olmadığınızı iyi tahlil etmelisiniz.
Sonrasında Venüs Satürn ile karşıt açı yapıyor. Bu konum duygusal ilişkilerde büyük hayal kırıklıkları gösterir. Bu dönemde zor şartlar altında bunalıma girebilirsiniz. Arka arkaya gelen hayal kırıklıklarının etkisiyle kendinize olan güveninizi kaybetmeniz de mümkün. Kendinizi küçük görme huyunuzdan vazgeçmeniz gerekiyor. Verdiğiniz yanlış kararlardan ötürü duygusal ilişkilerinizde, evlilikte mutsuzluk, uyuşamama, hayal kırıklıkları yaşamanız olağandır. Maddi açıdan sorunların ortaya çıkacağı birkaç gün sizi bekliyor. Ay Merkür ile karşıt açı yapıyor. Ayın Merkür'ün karşısındaki geçişi duygularınızı anlamanızı ve paylaşmanızı zorlaştırır. Karmaşık veya kutuplaşmış düşünce iç dengeyi bulmayı, rahatlamayı ve günlük sorunları anlamlandırmayı zorlaştırabilir. Bir an aşırı analitik, bir an sonra aşırı duygusal ve mantıksız olabilirsiniz. Bu durum duygusal önyargılardan veya basit bir anlayış eksikliğinden de kaynaklanan tartışmalara yol açabilir. Diğer belirtiler arasında kafa karışıklığı, kaygı, önyargı, ırkçılık ve bağımlılık yer alıyor. Müzakerelerde, kritik kararlarda ve hassas tartışma konularında ekstra özen gösterilmesi de gerekiyor. Düşünmek için biraz sessiz zaman geçirmek, duygularınızı anlamanıza ve rahatlamanıza da yardımcı olabilir. Ya da sizi engellediğini düşündüğünüz duygularınız veya tutumlarınız hakkında bir danışman veya akıl hocası ile konuşabilirsiniz. Aksi takdirde kendinizi meşgul ve üretken tutmaya çalışın. Ardından Güneş Uranüs ile kare açı yapıyor olacak. Kariyer ve sağlık konuları, aşk ilişkileri, çocuklarımızla olan ilişkilerimiz, patronlarla ve erkek figürlerle olan ilişkiler, parasal konular açısından stresli çatışmalara ve beklenmedik olaylara açık birkaç gün sizi bekliyor. Planlarınızın sizin elinizde olmadan değişebileceğini unutmayın. Agresyon ve çatışmalar yükselebilir, krizli durumlar gündeme gelebilir. Kişiler daha ziyade kendini düşünmekten ötürü karşı tarafın duygularına kayıtsız kalabilirler veya kendini düşünme, bencil olma ve özgürleşme ihtiyacı ağır basacağı için de ilişkilerde çözülmeler, kayıplar yaşanabilir. Bugünlerde başlayan ilişkiler ve projelerin devamlılığının sağlanması güç olacaktır.
Ardından Ay Uranüs ile kare açı yapıyor. Bu transit özellikle gereksiz ve tuhaf bir acelecilik verir. Değişik şeyler yapmak, herkesten farklı olduğunuzu göstermek istersiniz. İçerlerde bir yerlerde derin huzursuzluk hissi duyarsınız ve bu sizin rahatsız eder. Hem kendinizi huzursuz eder hem de ilişkilerde rahatsızlık verebilirsiniz. Hiç beklemediğiniz duygusal bir üzüntü yaşayabilirsiniz. Kimsenin hayatınızın düzenini bozmasına izin vermeyin lütfen. Saat 21.26'da Ay Güneş'le karşıt açı yapıyor ve Dolunay meydana geliyor. Dolunay Kova burcunun 27 derecesinde meydana gelirken yükselen de Koç burcunu görüyoruz. Ankara'ya göre çıkarttığımız haritanın 11. evinde Dolunay'ın meydana geliyor olması 11. ev konularında bazı bitişlerin ya da ifşaların gündeme geleceğini bize gösteriyor. Bu konunun detaylarını çektiğim videolardan takip edebilirsiniz. Diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşçakalın.